Akşamlar. Ee, acaba bu kamerada mıyız, o kamerada mıyım? Hangisindeyim çocuğum? Ha. Bunda mı? Bunda. Ha, bundayız. Bugün e, e, sohbet edeceğiz. Bugün anlatacaklarım var, açıklamalarım var, itiraflarım var. E, şimdi ben evden çıkınca burayı nasıl buldum? E, anlamadım gerçekten. Demek ki doğru yolu buluyorum. Şey var. Navigasyonlar var artık. Navigasyonlar. Böyle yönlendiriyorlar. Doğu yönünden git, batı yönüne dön, oradan git, buradan git diye. Ama ben navigasyon istemiyorum. Yani ben yolumu biliyorum gerçekten. Nereye gideceğimi biliyorum. Gerek var mı buna? Yok değil mi? Ee, e, nasıl başlasam, nasıl etsem bilmiyorum. Ha, buna bakarak, ilham alarak e, konuşalım ya. Konuşalım. Konuşacak o kadar çok şey var ki. Nereden konuşsam, ne etsem bilemiyorum gerçekten. Ben şimdi sizlere e, yaşantımdan, çocuklarımdan bir bölümünü aktaracağım. E, açıklayacağım. Ben mi doğurdum, kim doğurdu? E, ne oldu, ne bitti? E, profesörler yazıyorlar gerçi, yani benim açıklama yapmam da bana ne düşer bilmiyorum, onu da bilmiyorum da. E, ya ben açık sözlüyüm ya, biraz açık konuşacağım gerçekten. Hani e, zaman zaman beğenilmiyorum, ben bile beğenilmiyorum. Hani gelip benim yerime hani karılık da bari yapsınlar yani, değil mi? E, artık böyle konuşacağım ya valla. Pek e, normal gelmeyeceğim yani artık. Böyle. Ben mi doğurdum? Ben doğurmadım ya. Ben doğurmadım da. Yalnız doğurtan demek ki yani bilmiyorum, bir onu yapmamış yani, demek ki onları da yapmış. Değil mi? Yani bu kadar emin konuşuluyorsa bir konu, ben de böyle derim yani. Ve e, ben gerçekten artık bıktım iyi niyetli olmaktan. Bıktırdılar ya. İyi niyetli olmak çok güzel.
Ee, kesinlikle çok güzel. Yani dünya ayakta duruyorsa gerçekten iyi niyetlilikten duruyor. İyi niyetlilerin sayesinde duruyor kesinlikle. Ee, çocuklarımızın sayesinde duruyor kesinlikle. Yaşlılarımızın ve bu sevimli dostlarımızın, canlılarımızın sayesinde duruyor kesinlikle. Yani kısacası merhamet. Merhamet. Ama kimsede merhamet kalmamış. Bunu daha çok net görebiliyorum yani. Kaplumbağalar da o kadar ses yapıyor ki. Ve serin bugün. Üşüdüm, hırka yelek giydim o yüzden. Yani işte akşamki canlı yayınımda gördünüz. Böyle pislik yapmak için e, yarışa girmiş insanlar. Düşünüyorum bu insanlar neden hep benim çevremde diye. Ya vallahi telefon bile kullanmayacağım mecbur olmasam, biliyor musunuz? Çünkü ben ekmeğimi telefondan kazanıyorum. Şu o, daha o kadar huzur ki. Yeminle. Sen istersen seni tiken yırtıyor. Nasıl yırtıyor? Tikenin içine giriyorsun, orada tiken yırtıyor seni. Ama sen istiyorsun. Ama bu yırtık tikenleri de ben istemiştim, yırtıyorlar beni. Ama nereden bilebilirdim ki ben işte ee, hani ne bileyim sofram güzelleşsin, sofram ee, hani yani bir sürü şey ya. İşte bugün ormana gittim ben, izlediniz değil mi ilk videomu? Tiken yırttı oramı buramı. Niye? Ben istedim çünkü ben gittim. Hodan topladım, kaldirik. Belki e, buraya gelme dedi yani bana. Toplama dedi. Yırtarım dedi. Keşke ben de bir tiken olsaymışım. Ben de yırtsaymışım. Diyorum. Bilmiyorum, yanlış mı konuşuyorum? <clears throat> Siz bana yardımcı olun. Ee, çocuklar, çocuklarımız üzülür mü? Çocuklarımız sevilmeli, çocuklarımız büyütülmeli kesinlikle. Çocuklarımız okşanmalı. Ee, ben mesela e, işte geçtiğimiz günlerde görmedik mi? üç aylık bebek bırakılmıştı. E, neyse ki yaşıyor o bebek, ölmemiş bebeğimiz. Ben ağlamıştım ya. Hani Sen dokuz ay taşımışsın karnında, doğurmuşsun, ağrısını acısını çekmişsin. Nasıl bırakırsın oraya? Bu insan olamaz işte. İnsan doğurdun, doğurdun madem. Bak ki dünyaya gelmiş zaten, o bir şekilde kendini baktırır öyle böyle. Ne bileyim, bir sürü yolu var işte ya. Neyse, çocuklarımız çok değerli. Benim için hele çok çok değerli. Ee, çocuklarım için gerçekten her şeyi yaparım. Şimdi diyorsunuz ki niye bıraktın o zaman? E, o zamanla bu zaman aynı düşüncede değilim. Ne derler? Eşeğin canı yanınca atı geçermiş. Korumak için bıraktım. Ee, ben onun vicdanını çekiyor muyum? Evet, fazlasıyla çekiyorum. Ben Mustafa'mı severken çekinerek seviyorum. Ben özlememe, özlemime tatlı söz söylerken çekinerek söylüyorum. Gerçekten. Çünkü e, hep onları severken bile, onların gözüne bakarken bile onları bıraktığım e, aklıma geliyor. E, bu konuda vicdanen çok rahatsızım yani. Geri kalan yaptıklarımdaysa vicdanım çok rahat. E, Allah adama vicdan e, acısı vermesin gerçekten. Evlat acısı da vermesin. E, evlatlarım için e, canımı bile feda ederim. Üç tane pırlanta gibi evladım var. E, ölürüm onlar için. Öyle söyleyeyim. Ki sizler de aynısını söylüyorsunuzdur. Böyle. Ya işte ben doğurdum mu ben doğurmadım mı konusuna, o mu doğurdu bu mu doğurdu konusuna gelince ee, ben de şöyle diyorum. Allah kınadığını, kınayarak yazdığını, dile getirdiğini Allah dillerine vursun. Ee, Allah beter etsin diyorum onlardan ee, neyi kınıyorsa. Zaten bizler kınadığımız şeyi, güldüğümüz şeyi yaşamadan ölmeyeceğiz asla. Ne ekersen onu biçersin. İşte e, böyle. E, bundan kaçış yok. Kaçışın yok. Beni gerçekten e, yedi kat yabancılar hiç ırgalamıyor.
Hiç zoruma da gitmiyor kiminle yaptığı. Kim ne yaparsa yapsın. Sadece şu soframı alıp onlara ayırdığım zamana ben üzülüyorum. Gerçekten. Ama taş böyle çok yakınından gelince insanın zoruna gidiyor mu? Gidiyor. Ee, ama beden ayrılıyor ya. Şeker hastası oluyorsun, ne bileyim bacağın kesiliyor. Ne bileyim parmakların kesiliyor. Bedenden parçalar ayrılabiliyor yani. Böyle. Benim de e, bedenimde kopan parçalar var yani. Var. Daha geri dönüşü mümkün değil bunun, değil mi? Yani hastayım ben çünkü. Hasta olmuşum. Yani o geri eklenmez. Eklense de işe yaramaz. Hadi işe yaramadı diyelim. Çürür orada, dökülür yani o parçanın yani e, imha edeceksin. Ben de çok imha ettim yani bedenimden parçaları. Böyle e, öyle yapmak gerekiyor. Tedavi olmak şart. Temizlik şart gerçekten. Hani mesela benim şu an başım ağrıyor. E, ağrı kesici içmem lazım. Ağrıyı gidertmem lazım. Dün gece de dişim ağrıyordu. E, ilaçla kestim yani. Çürük var çünkü. Bedenden ayrılması lazım o dişin. Kökten söktürmem lazım. Böyle e, kemik ilik e, ağrısı zor oluyor yani. Zor oluyor. Çok acı veriyor. Çok ağrı yapıyor. O da ağır geliyor be insana. Aman çürümüş işte, at gitsin ya. Neyse böyle ya. Ee, evet. Şimdi ben mi doğurdum, ben doğurmadım mı? Ben doğurmadım. Ben doğurmadım. Onu da şöyle açıklayacağım size şimdi. Dur. Hemen açıklıyorum şimdi. Ya şimdi zamanında bana geldi. Bana geldi. Dedi ki işte annesi. Öyle böyle gül eğlen falan fıstık. Neyse. Ee, güveniyorsun, inanıyorsun işte ya. Nereden bileceksin ki? Ben de insanım yani. Şimdi yıllar önce aslında Nuriş arkadaşlar, biz onunla daha önceden tanışıyoruz. Yıllar öncesinde, yirmi dört yıl öncesinde. Bu bana gelmişti.
Yine bu evdeydim ben. Bugünkü gibi hatırlıyorum. Şuradan ağrı geldi. Ağzı burnunda, burnu karnında, karnı burnunda. İşte neyse burada doğurdu. Şöyle şuraya doğru giderken doğurdu pırt diye. Nur topu gibi bir oğlan. Adını ne koyalım ne koyalım, Mustafa koyalım dedik. Bana hatta sen koy dedi. Bak ben ne bileyim tuzağını bunun. Sen koy dedi. Senin koyduğun isim olsun dedi. Mustafa koydu. Neyse iki üç gün öyle lohusalık dönemi geçti. Dedi ki ben dedi gideyim çocuğun dedi burada dağ başı bir şey yok dedi. Üstüne başına kıyafet alayım ben dedi Almanya'ya döneceğim dedi. Bak uyana bak. Bak. Bak uyana. İyi dedim ben de ben bakarım dedim. Benim o zaman malaklarım vardı, camışlarım vardı, fillerim, zürafalarım doluydu burası. Süt çok yani. Sen dedi ağlarsa dedi süt verirsin dedi bana. Biberon da almış. Bak kurnaza bak, kurnaza nasıl oyuna getirdi beni bak. İyi dedim ben. Gitti bu, gitti yok, battı yok. Saatler geçti. Ne saati, günler geçti. Yok. Bana bir mektup <laughs> yazmış. Ben Almanya'dayım diye. Çocuğum nasıl diye. Dedim ki sen çocuğun olsa sen çocuğunu bırakmazdın dedim. Bir daha beni arayıp sorma dedim. Nurişe. İşte o gündür bugündür Mustafa'mı ben büyüttüm. Dedim ki oğlum dedim. Nuriş anan geliyor dedi. Sen dedi ne diyorsun dedi. He dedim. Ana ana dedi. Benim anam sensin dedi. Senin yerin kimse dolduramaz dedi. Doğuran dedi, ana değildir dedi. Büyütendir ana dedi. Ana dedi Mustafa. Olsun oğlum dedim. Sen yine hürmet et dedim. Seni dokuz ay dedim karnında taşımış dedim. Sen dedim ağrın acın çekti dedim. Ha burada zor doğurttum dedim. Ha o ağaca ip astım. Ha o ağaca görüyorsunuz mu ha o ağaca? Oradan onu sallandırdım sallandırdım. Ağrısı gelince ha burada doğurdu işte. Ta oradan buraya ip yetişi mi? Yetişti işte. Ben ne bileyim iyi niyetle kapımı açtım. İyi niyetle soframa oturdum. Ben de ne güzel karı diyorum, ne iyiymiş diyorum, ne cana yakınmış falan fıstık. İşte Mustafa Nuriş doğurmuş. Doğurdu. Özlem'i de kim doğurdu hatırlamıyorum. Semih'i de Reşit doğurdu. He, böyle işte. Ya hiçbir zaman doğuran ana değildir, büyüten anadır. Büyüten analara laf söylenir mi? O çocuklara laf söylenir mi? O bebeklere laf edilir mi? Bunu ne toprak kabul eder ne bu dünya kabul eder.
Söyleyeceğim çok şey var ama ben ha bu kediyi doğurdum ha bunu. Aha. Bunu ben doğurdum bak. Niye onu yazmıyorsunuz? Çünkü siz başka bir şey doğuruyorsunuz. Çünkü doğurma yeteneğiniz yok. Ben size bir şey demiyorum. Ben sizi Rabbime havale ediyorum. Tüm günahını aldığınız kişilerin adına da Rabbime havale ediyorum ben sizi. O dünyada da bu dünyada da cayır cayır yanın siz. İnsanları yakmaya çalışıyorsunuz ya. Benzin döküyorsunuz ya böyle. Cayır cayır yanın. Kim böyle bir şey yaparsa takdir edilecek bir olaydır. Kim bir yavruyu alıp büyüttüyse takdir edilecek bir şeydir. Bu, bunda ne rezillik var, ne utanmalık var, ne kepazelik var. Ama senin yaptığın kepazelik, senin yaptığın adilik, senin yaptığın hayvan demeyeceğim. Onlara hakaret oluyor. Gerçekten. Şu köpüşlerin bir kılı kadar değeriniz yok kesinlikle. Bak dışkısından bahsetmiyorum. Kılı, bir kılı. Yok değeriniz. Ee, değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Eminim ki siz bu mesajları çok güzel aldınız. Ee, ama hak verirsiniz ama hak vermezsiniz. Size kalmış. Ee, kimse bana akıl vaatlerinde bulunmasın. Kimse bana akıl vermesin. Benim aklım bana yetiyor ya. Ben de kimseye akıl vermeyeyim. Vermiyorum da zaten. Korkuyorum da böyle şeylerden. Benim tek amacım gerçekten iyilik yapmak. Ben kimseyi dövmedim, sövmedim, küfür etmedim, ret etmedim. Ret bile etmiyorum ya, düşünsenize, ret etmiyorum ben kırılmasın diye. Ama meğer ki ben ne kadar kötü bir insanmışım. Ben bilmiyordum, öğrendim. Vallahi. Ben sadece şu hayattan dua almak istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ben zaten üç beş kazanıyorum. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Ya vallahi samimi söylüyorum. Bir gelirim olsa üç beş bir yerden, vallahi bu kanalı da kapatacağım ya. Ya ne kadar rezil insan varsa şurada ya. Sizlerden çok özür diliyorum. Yanaklarınızdan, gözlerinizden öpüyorum. Çok mutluyum ama Şu illetler, bu illetler vallahi insana bir şey yaptırdığına pişman ediyorlar. Ya vallahi ya hani diyorlar ya, yani ne bileyim, ekmeğini paylaş, onunu paylaş. Ya paylaşıyoruz yine olmuyor. Yaşıyoruz, yaşatıyoruz yine olmuyor. Uğraşıyoruz yine olmuyor. Olmuyor ya. Ya insanlar ne istiyor ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum ya. Bu arada fark ettiniz mi? Güneş bana vuruyor. Akşam güneşi. E, if, e, saat mi var bende ya? Saat kaç bilmiyorum ama bir beş altı var sanırım. Esra bitmiş mi? Bitmemiş. Ee, akşam güneşi güzele vururmuş. Sabah güneşi sidikliğe vururmuş. Neyse. Yani bakalım daha neler duyacağım. Neler. Ben yaptığım her şeyle onur ve gurur duyuyorum. Vicdanım çok rahat. Çocuklarım haricinde vicdanım, çocuklarım konusunda çok e, vicdanım gerçekten rahatsız. Bıraktığım için onları. Ama geri kalan da ben e, yastığa koydum mu kafamı, e, ona kötülük yaptım ya, öyle mi yaptım, bir daha mı yapayım? Ben bunları düşünmüyorum. Allah'ıma çok şükürler olsun. Zaten düşünecek vaktim de yok. E, böyle ben yani e, burada sessiz sakin yaşamaya çalışıyorum. E, vallahi sesiniz hiç gelmiyor ya. Bağırmaya çalışmayın. Yani e, hiç havlamayın boşunuza. Boşuna havlamayın yani. Gelmiyor sesiniz. Dağların içinde kayboluyorsunuz. Yani böyle. Ya hiçbir şey umurumda değil. Ben dediğim gibi e, çocuklarım haricinde vicdanım rahat. Yaptıklarım da gurur ve onur vericidir. Takdir edilecek işler yapmışımdır. E, bu yüzden Rabbime de hep şükrediyorum. İyi ki de beni Rabbim böyle yaratmış. Paylaşmayı da çok seviyorum ve yapıyorum da. E, koynumda elli lira varsa, muhtaç biri varsa onu ona veriyorum. Çok da mutlu oluyorum. E, Rabbim her zaman işini bilir. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Keşke bana nasip olanlar sizlere de nasip olsa ama herkese nasip olmuyor maalesef. Siz öyle devam edin dışkı karıştırmaya. Sizi anca o tatmin eder. Ben sizi tatmin etmem gerçekten. Benden bir uzak durun. Şöyle defolun gidin. Değerli dostlarım, ben sizleri öpüyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Ee, iyi ki varsınız. Gerçekten sizlere duacıyım kalpten. Beni üzen üzülsün ya. Bu kadar. Beni üzen üzülsün.